Herkese merhaba, sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Bugün Almanya'da her günkü gibi çok güzel hava var. Bu havayı değerlendirmek istedik. Kadın arkadaşlarımızla beraber dört tane orman yürüyüşü yapacağız. Ve ben elime gördüğünüz gibi böyle sepetimi aldım. Eğer kanlıca bulursam ya da çörek mantarı bulursam mantar zamanı, ama maalesef her seneki gibi dolu dolu yok. Çünkü havalar her zaman iyi gidiyor. Türkiye'nin havası buraya geldi sanki. Böyle güzel güzel havalarımız var. O da güzel oluyordu işte, doğada biraz kuru. Ve beni bu yürüyüşümüze bizimle beraber katılırsanız, bizi izlerseniz sonuna kadar teşekkür ederim. Hadi bakalım ormanlarda yürüyüşümüzde görüşürüz. Ta dağın tepesindeki restorana kadar yürüyeceğiz arkadaşlar. Buradan orası sekiz kilometre var. Dönüş de sekiz kilometre, on altı kilometre olur. Elmanın güzelliğine bak Zahide.
He, kıpkırmızı.
Var.
Hı. Acaba güzel mi tadı ya? Yukarıdan bir tane alayım.
Al.
Bir bakayım, bir tane alayım.
Çok güzel. <laughs>
Şu yukarıdaki par- parlayanlar istiyor.
Kırmızı kırmızı. Görünüşü güzel vallahi.
Dur hele.
Dur hele şuradan çekeyim, bir videoya çıksın. Harika görünüyorlar. Ay, ilkokul kitaplarında olurdu böyle kırmızı kırmızı. Düştü. Ha, şunlar nasıl güzel görünüyor bak. Oo, düşürdün kaç tane.
Bir daha sepete koy.
Hayır, şunu ben alayım. Çok güzel.
Neyini yiyeceğim şaşırdım. Hmm.
Gazeller dökülmüş. Sonbaharın geldiği belli oldu. Evet, bugün yürüyüş ekibimiz kalabalık maşallah. Yürüyoruz buradan ta dağın tepesine kadar çıkacağız. Çok bin, bir kilometre ya da iki kilometre yukarı çıkacağız. Evet, bu şifalı bitki ballı baba. Ballı babalar tekrar çiçek açmaya başladılar. Bunlar kurutulup çay yapılabilir. İltihap gidericidir. Böyle çok güzel. Bunlar ballı baba saydı. Bak şu da, bu da.
Acaba içinde balı var mı?
O şey, evet, çiçeklerin içinde biraz var. Ha, burada böyle. Evet, şimdi bu çiçeğini ben yiyeyim.
Leka. Arkadaşlar. Ay mantar mı diye bakayım da değil.
Kanlıca mı buldun Nurgül?
Nurgül kanlıca mı buldun? Acaba burada şey olabilir bak. Çok güzel. Hani nasıl bakayım? Hani içine arkasını döndür. Tamam. Aa, bu, bu zehirli canım.
Ama tuhaf, tuhaf koktu.
Kötü zehirli bu.
Zehirli. Uy, beni zehirleyecek.
Zehir. Yo yo zehirli mantar bulmuşum. Şu güzelim ormanda. Zehirliler çok kötü kokar. Aslında tanınır işte böyle.
Zaten çok kötü abi. Şu güzelliği bırakmam o. Yok ben tabii hep gidiyorum ha. Haydi. Ben hep ben Yuvarla giderim mesela. Evlenmeden. Ama bu kadar buraya gelmedim de ben öyle Rheinbach tarafına ya da ne bileyim bizim o yan taraflar arası.
Bu tanımadığım bir orman arkadaşlar. İçi temiz, güzel. Bakayım dedim var mı mantar. Daha önce yıllarda buralarda çok görmüştüm. Ama bu sene yok. Bu sene çok kurak gidiyor Almanya. Mantar yok. Yürüyüş yapıyoruz. Sepetimi de aldım. Belki bulursam diye. Mantar aramak, bulmak çok hoşuma gidiyor. Yemesinden daha güzel. Evet, yok. Geçen yağmur yağdı ama az. O yağmur yetersiz. Burada bir tane var, zehirli bir mantar. İşte yeşil. O öldürücü mantar bu. Çıkarayım göstereyim dur. Kökünden. Şöyle. Ama değil, yok. Evet. Çok da kötü kokuyor. Zehirli mantar o. Sadece zehirli mantarlar var. Evet. Şu ormanın görüntüsü bile güzel. Şuralarda var gibi bir bakayım. Bir mantar daha görüyorum. İşte burada. Neredeydi? Arkadaşlar bunlar yenen mantar, şineklin. Ama çürümüşler. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü çıkmış. Bunlar yenen mantarlar. Çok güzel. Bunların lezzetli aslında. Böyle bir grup çıkmış. Gördüğünüz gibi burada da var. Bunun ismi şineklin. Yani yapış yapış olurdu. Ama maalesef çürü, kurumuşlar. Çok havalar kurak gidiyor. Evet, şimdi buradan çıkayım. Arkadaşlarım gitti. Onlara yetişmem lazım. Böyle şu alandan gidiyoruz. İşte bu alanlarda e, kültür mantarları oluyor. Ama biz bugün restorana doğru gidiyoruz. Tanek'teki. İşte ta oradalar.
Görüyorsun.
Evet ya.
Bu yemlik. Bak bu çayırın içinde en az sekiz çeşit faydalı bitki var. Bak göstereyim. Şu bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Civan perçemi. Şimdi bunları toplayıp yemek lazım.
Hı hı.
Ondan sonra sana söyleyeyim. Bu şey Löwenzahn. Ha bak şöyle tazelendi hepsi.
Aslan dili.
Ya Löwenzahn şey ne oluyor? E, e, yo yo kara hindiba Türkçesi.
Aslan dili. Hı hı.
Ha bak bu şey Spitzwegerich. Bak bir, iki, üç.
Ya.
Ha, bu da yeniyor ama bu çay olarak tüketilebilir. Ee, şey e, kırlangıç kakası. Ha, kırlangıç gagası.
Kakası.
Gagası yanlış söyledim.
Hı hı.
Bak şu çok faydalı. Bunu hep bulup yemek lazım. Bunu yiyince yani korona.
Sen dediğin havuç tadı. O değil mi?
Evet bu, bu çok güzel. Biraz acıdır. Ama bağışıklık sistemini güçlendirir. Yani yiyemezsen salatalarına katacaksın. Kesinlikle zehirli değil. Faydalarını sayayım. Kanamaları durduruyor. İç kanamayı, dış kanamayı.
Hı hı.
Ee, e, yani yaraları iyileştiriyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Her Spitzwegerlich'in şu başı böyle yenir bu.
Yendik ama bak bu türlü vitamin var. He he. He he.
Şu tohumları bak yiyeyim çek.
Hı hı.
Bu Spitzwegerlich'in tohumu çok lezzetli.
Ama Türkçe adı ne o Spitzwegerlich?
Ha, bak hele ne kadar lezzetli.
Hı.
Spitzwegerlich ince sinir otu tohumu toplayıp şey böyle e, eğer kabızsan falan onu da çözüyor.
Hı. Arkadaşlar gidiyor.
Evet gidiyor biraz, biz de yürüyelim. Ha, şu da yeniyor Zahide. Bak tut göstereyim. Ha, bu e, kırmızı yonca. Kırmızı yonca. Bak bu da böyle yeniyor.
Kapandı mı? Görmüyorum şey.
Yok şöyle kaldır kırmızı yonca. Ha. Bu da aşırı derecede protein var.
Hı hı.
Tok tutuyor. Şuradan yemlik yiyerek gidelim. Evet Zahide, ben bu yolu yürümeyi çok seviyorum. Uzun zaman oldu gelmedik.
İşte ondan çok seviyor.
Herhalde uzak bize çünkü.
Ya, uzak ya ondan.
Bir de tam dağların tepesine çıktık. Ve bu dağların tepesinde bir köy var küçücük.
Her şeyden uzak Şerife ondan.
Evet, her şeyden uzak.
Ya.
Harika bir yer. Ama şey yani eskiden o Türk restoranıydı, şimdi Alman oldu.
Ya sade.
Şade. Her şeyden uzak diyor da yol da var kenarda. Benim aradığım mantarlar çıkmış ve mürekkep olmuşlar. Onlar mürekkep mantarı.
Aa, kapkara.
Evet, o yeniyor işte. Evet.
Aa, bunu nasıl yiyeceğiz?
Nan onu tazeyken yiyeceksin. Ben ondan çok bulurum diye sepetimi aldım. Peki hap.
Hmm.
Demek ki dün gelmem gerekiyormuştu onlar toplamak için. Onların ömrü çok kısa. Ama bayağı faydalı bir mantar.
Ay şu güneşe bak ya.
Çok güzel. Orada otlarımız da çıktı. Şey, şey bile çıkmış bak. Üç yapraklı. Bundan da toplanabilir. Aslında biz mantar niye topluyor ki?
Ama Şerife bunlar kartlanmamış mı daha?
Bunlar da he. Yo, tazelenmişler işte bahar. Bahar, sonbahar ya.
Ama
Görüyor musun?
evet.
Bu, evet, bunun adı neydi ki kız?
Piçir.
Şey Türkçesi.
Hmm.
Hmm, şöyle yiyeyim bak.
Waldmeister. Nee.
Hmm. Orman maydanozu.
Ha maydanoz.
Hmm, çok güzel.
Evet.
Hmm, mis gibi. İstiyorsan sen de ye.
Ben yiyeceğim zaten.
Hmm, harika.
Üç yapraklı değil mi?
Ben yani üç yapraklı diyeyim. Çünkü hepsi üç yaprak. Şöyle merak edenler için. Mesela şu taraf üç yaprak. Şura üç yaprak. Hep üç yaprak olur. Bu üç yaprak. Böyle dalı çıkarayım. Dalın şu dallarında hep üçer yaprak var. Ve kokusu, yerken kokusu ve tadı maydanoza benziyor. Seleriye de benziyor. Selerinin Türkçesi ne?
O da turp ya. Ben ne turpu?
Turp gibi bir şey. Hmm, çok lezzetli. Bak bütün otlarımız tazelendi arkadaşlar. Salata yapmak için harika. Hava güzel olunca da işte mantar olmuyor ama otlarımız tazelendi. Ha bunlar şey işte senin dediğin hani sen dedin ya mören, bu işte mören. Çıkarsa kökünden. Çıkmaz ki.
O bile zor canım.
Ne?
Hayır, bunun yaprağı daha bambaşka.
Ayanımıza. Evet evet o mören.
<clears throat> Aber ich will, ich will mal probieren.
Havuç. Ya.
Yiyeceğim.
Şimdi tazelendi.
Değil mi? Her şey tazelendi kız.
Ya. Evet arkadaşlar, geleceğimiz köye geldik. Dağların üstünde bir köy burası. Çok küçük. Aşırı küçük. Böyle bir mezra gibi ama uzak. Geldik. Şimdi burada bir eskiden Türk restoranı vardı. Şimdi el değiştirdi. Oraya bir bakacağız. Eğer domuz değilse bir şeyler yeriz. Yoksa eve gideceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle harika küçük bir köy. Çok seviyorum burayı. Şu kadar hepsi. Hepsi bu kadar. Böyle yolu molu. Köy de çok harika görünüyor zaten. Çok küçük bir köy.
Dankeschön.
Musik, Musik.
Ne kadar az ki?
Evet.
Ja. Ja, haben wir alles.
Bura Alman restoranı. Bu ilk ve son.
Nein, öyle deme. Balık olunca geliriz.
Balık olunca geliriz. Bu Almanların şipeslisi. Neyle yapıyorlar?
Hmm. Suzi benimle niye?
Bizim akıtmaya benziyor.
Ha yok sağ olun.
Suyun içine
Ha
Vallahi bak.
akıtıyorlar bunu.
yemin, yok yemin etme yok.
Yumurtayla çırpıyorlar.
Hallo. Hi.
Alo.
Danke schön.
Danke.
Danke.
Ondan sonra bunu yumurtayla çırpıyorlar arkadaşlar.
Benim Training'im.
Suyun içine akıtıyorlar.
Fitness Training. Size spor yaptırır. Ya. Bak Suzi bunu yiyebilirsin.
Hı.
Bu domuz.
Bu da pommes.
Şimdi çok ya gerçekten hani benim yürüyüş daha iyi oldu bana.
Kafe.
Balık olsaydı şey yapardım.
Bunu hani domuz yağından
Öbür sefer ısmarlarız artık.
Yok biliyorum yok
yapmıyorlar. Aklına gelmez.
Spätzle ne kadar Ne kadar az şuna bak.
yok canım yok şimdi.
Ha?
Ne kadar az.
Ben de büyük bir tabak gelecek zannettim.
Evet.
Kinder menü.
O altı euro mu?
Ya, altı elli mi? altı seksen mi öyle?
Evet, eve doğru gidiyoruz şimdi. Akşam olmak üzere. Sonbahar renkleri başladı arkadaşlar. Yeşil böyle yapraklar renk renk oluyor. Burada su akıyor. Orman yürüyüşümüzü birazdan tamamlayacağız. Evet, kanlıca buldum. Çok kanlıca var. Siz gidin. Ya da sahte kanlıca galiba. Evet, sütlü mantar. Ay, şu da geyik mantarı. Bakayım. Hı hı. O da sütlü mantar. Bunlar hep sütlü mantar. Kanlıca yok. Zaten bugün mantar aramaya çıkmadık arkadaşlar. Yürüyüşe çıktık. Evet, ben geri buradan çıkayım. Arkadaşlarım gitti. Bu kanlıca. Bu kanlıca da, bu da yaşlanmış. Evet, bu kanlıca görüyorsunuz. İyi görünüyor, aldım. Arkadaşlarım akşam oldu. Mantar gördüm, video çekeyim diye giriyorum. Sütlü mantarlar bunlar. Ya da bal kadın mantarı olabilir. Evet, bal kadın mantarı arkadaşlar. Bu bıçak onu zor keser. Zor kesti zaten. İşte gördüğünüz gibi bal kadın mantarı buldum. Bunu da alayım. Buraların dolusu oluyordu. Bu sene yok. <coughs> Evet. Şuradan çıkayım tekrar. Bal kadın mantarı.
Geldik, mantar yerine geldik. Videomu bitirdim. Hep mantar dolu. Böyle işte küçük bir yerlerde oluyor. Dur bıçağım var.
Bir de bunlar daha yeni yeni çıkmışlar bak.
Ana at bunun içine. Ya da gelelim seninle bir gün dursun.
Görüyor musun? Ha dolu bura.
Bakayım.
Kopma.
Aa, büyükleri alayım dur. Harika, hep kanlıca dolu. Kanlıca, kanlıca, kanlıca. Çok kanlıca var.
Bunlar kalmış ya.
Evet evet hepsi kanlıca. Aa, bu kanlıca. İyi gider ayak kanlıcamızı da bulduk. Evet dolu dolu. Kanlıca yatağına düştük.
Sen buraya geleyim diyene kadar şey olur Şerife, toplayak hemen iki dakikada.
He.
Bu bir günde gider.
Evet şimdi bir veda yapayım. Videom da uzun oldu. Koca koca kanlıcalar var. Ha şu da kanlıca. Küçük. Küçük daha güzel. Ha şu da kanlıca. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Tam yürüyüş yaptık. Alman restoranına gittik. Hiç memnun kalmadık. Oradan. Evet, Türk restoranı her zaman daha iyi. Ya da ben daha önce gitmiştim. İyi aslında. Bu yeni açılan yer iyi geldi. Ve kanlıcamızı da topluyoruz gördüğünüz gibi. Çok kanlıca bulduk. Yukarılarda aradım yoktu. Evet şunu da alayım. Görüyorsunuz. Kanlıca. Daha şurada da yeni çıkanlar var. Yine gelsem yine bulurum. Evet.
Daha yeni yeni küçük küçük çıkanlar var.
He.
Getir bunu koy.
Evet. Çok güzel. Oralarda da var.
Dolu dolu.
Nurgül torba vereyim topluyorsan.
İki dakikada toplarız gel.
İstiyor musun Nurgül torba? Hepsi kanlıca, kan çıkıyorsa. Şimdi onların kanı çıkması lazım biliyor musun? Sen kestiğin zaman boya akacak. Onu yani bunu tanımak çok kolay. İşte burada bak görüyorsun yeni çıkmış. İşte burada.
O bulur, o bulmasa gitmez.
O biliyor yolları. Arkadaşımızın biri gitti, geç kaldı. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ay, her taraf kanlıca dolu. Videom uzun oldu. Ee, ayrıca bir mantar videosu çekmem lazım. Ee, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gönlünüze sevgi dolsun. Bütün ömrünüz güzel olsun. Haneniz şen olsun. Aha, arkadaşım çok topladı. Onu da çekeyim dur. Oo, harika. Sepetimizi doldurduk gider ayakta.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Görüyor musun? O kadar yolları çektim boşu boşuna. Şimdi bura mantar dolu. İşte şurada da bir mantar var. Onu da çekeyim. Ha, o yenmeyen mantar. Ris, yırtık mantar. Bunun adı rispils. Yenmez, zehirlidir. Evet.